Suriye'de silahlar 3 yıldır susmadı. Gözyaşları akan kana karıştı. Binalar yakıldı, yıkıldı. Milyonlarca insan, çocuk, kadın ve ihtiyar yollara düştü. Evlerini ve ülkelerini terk etmek zorunda kalan mazlum Suriyeli halk komşu ülkelere sığındı. Milyonlarca insan bir parça ekmeğe muhtaç duruma geldi. Suriyeli mülteci kardeşlerimize bir dilim ekmeği ulaştırmak için yollara çıktık. Kardeşlik kötü günde belli olur dedik ve yardımseverlerimizin hayırlarını mazlum Suriyeli kardeşlerimize mobil fırın hizmeti olarak sunduk. İslam Toplumu Milli Görüş ve Hasene Derneği işbirliğiyle yaptırılan mobil fırınla Hatay Kırıkhan'daki mazlumların yanındaydık. Ürettiğimiz binlerce sıcak ekmek Suriyeli kardeşlerimizin kalbini ısıttı, gönlünü aldı. Hasene mobil fırında üretilen günlük 7.000 ekmek, bir ay boyunca 200.000 ekmeği aştı. Yüz binlerce mazlumun dualarını aldık. Hasene, mazlum ve mağdurlar için el ele.